Yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Zeynep her ne kadar Tekin hakkındaki bütün gerçekleri Halil'e anlatmak istese de Gülhan'ın ne kadar üzüleceğini ve yıkılacağını bildiği için şimdilik susmayı tercih edecek. Ve en son Simge Hanım'ın konağa gelmesiyle Zeynep Halil'i iyice kıskanmaya başlayacak. Çünkü Simge Hanım'ın bakışlarından Halil'den etkilendiğini anlayacak ve Halil de Zeynep'in Simge'yi kıskandığını öğrenmek için ona bir oyun oynayacak. Ve Zeynep de o oyuna düştükten sonra Halil Zeynep'in kendisini kıskandığını anlayacak. Ve yeni bölümlerde artık her ne kadar Zeynep'le konuşup onunla hayatına yeni bir başlangıç yapmak istese de bu o kadar kolay olmayacak. Çünkü geçmişte Halil'in yaptıklarını Zeynep düşündükçe ondan uzak durmaya çalışacak. Songül ise yine kötülüklerine devam edip Zümrüt Hanım'ın bir an önce konaktan ailesini alıp gitmesini isteyecek. Ve Halil bu durumu gördükten sonra Zümrüt Hanım'ı sakinleştirmeyi başaracak. Ve Zeynep de Halil'in bu yaptıkları karşısında ondan daha çok etkilenmeye başlayacak. Ve böylelikle Songül'ün de istediği olmayacak. Ve Tülay Songül'e baskı yapmaya devam edecek. Ve bu işin altından da Songül çıkınca ona gereken cezayı vermek için harekete geçecek. Ve Halil Tekin'in şimdilik hain olduğunu bilmese de ileriki bölümlerde bu gerçekler ortaya çıkacak ve gerçekler ortaya çıktıktan sonra Zeynep'in Gülhan'ı korumak için sustuğunu anlayacak ve yeni bölümlerde artık Tekin'in yavaş yavaş sonu gelecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.